Az önce The Vampire Diaries izliyordum. Hala da izlemeye devam ediyorum. Ve ben aslında The Vampire Diaries'i izlemeye öylesine başladım. Ve sonrasında da dedim ki İngilizcemi geliştirmek için de çok sevdiğim için bunu bitireyim. Sonra şu an Türkçe altyazılı izliyorum. Bitirdikten sonra İngilizce altyazılı olarak izleyeyim. Ve bu sayede İngilizcemi geliştirmeme ek bir destek olsun dedim. Sonrasında bunu yine yapmayı düşünüyorum ama sonra dedim ki hani Netflix için var, YouTube için var çift altyazı. Prime Video'da da var mıdır acaba? Çünkü ben The Vampire Diaries izleyerek geliştirmek istiyorum. Bakın bu şekilde ayarladım. Burada Türkçesi, burada da İngilizcesi çıkıyor ve şöyle şurada bir tane şey var. Buraya bastığınızda video ilerledikçe buradaki diyaloglar da ilerliyor. Ve tek tek üstlerine getirdiğinizde anlamları da yazıyor. Evet, bu uzun zamandır var ama Prime Video'da yoktu arkadaşlar. Ben bulamıyordum. Şimdi buradan çıkalım, size eklentimin ne olduğunu göstereyim. Eklentimin ismi Language Reactor arkadaşlar. Bunu kullanıyorum. Herkes sadece bunun YouTube ve Netflix için kullanıldığını söylüyordu. O yüzden ben de korktuğum için hiç Prime Video'da denemedim. Yani aklıma gelmedi. Hatta bakın burada da direkt Netflix'te öğrenin diyor. Şimdi nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Buraya giriyorsunuz Google'a ve direkt Chrome Web mağazaya giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra ilk karşınıza zaten Chrome'un web mağazası çıkıyor. Buradan uzantılara basıyorsunuz. Sonra arama kısmına dediğim bu Language Reactor'ı yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdım ve bu şekilde önüme çıktı. Ben de yüklü. Siz de burada Chrome'a ekle yazar. Şu mor olanı yükleyeceksiniz. Bunu Chrome'a ekle dedikten sonra şurada bir tane bildirim çıkıyor eklensin diye. Ekle diyorsunuz ve buraya geldiğinizde şöyle bir yapboz parçası var. Uzantılar yazıyor. Ona basıyorsunuz. Bakın bende farklı uzantılar da var. Ama bunları aktif etmediğiniz sürece kullanılmıyor. Ben de mesela ekliydi ve ben aktif etmeyi bilmiyordum. Sadece şuradaki tuşa bastığınızda aktif ediliyor. Bakın eklendi mesela. Şimdi ben bunu geri kaldıracağım çünkü tek bunu kullanıyorum. Bu şu anda aktif halde ve direkt Prime Video'ya girdiğimde şöyle çıkayım hatta. Prime Video'ya girdim ve bu şekilde çıktı.
Hey, so I know it goes without saying, but I would appreciate it if
Canlı altyazıyı kapatabilirsiniz. Mesela şöyle bir sorun var. İngilizce ile Türkçe altyazılar böyle birbirine karışıyor. Bunu da düzeltebiliyorsunuz. Şurada şöyle bir sayaç gibi bir işaret var. Ona bastığınız zaman buradan pozisyon yazıyor. Bunu normal siz sadece 100'e kadar getirebiliyorsunuz. Ama buradan silip kendiniz kaç istiyorsanız ona ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben buraya eksi 150 yazıyorum. Eksi 150 de iyi oluyor. Sonra buna basıyoruz ve bu şekilde geliyor arkadaşlar. Örneğin bu sefer eksi 250'yi ayarladım ve gördüğünüz gibi İngilizceleri burada, Türkçeleri burada karışmamış oldu birbirine.
Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Biliyorum biraz uzun oldu ama tüm detaylarıyla size göstermek istedim bu uygulamayı. Ben bu uygulamanın sadece Netflix'te kullanıldığını ve YouTube'da kullanıldığını sanıyordum. Ve o yüzden bir sürü hani Google'a gidip Prime Video'da ne kullanacağım, Prime Video'da ne kullanacağım diye yazdım. Bir sürü farklı uygulamalar çıktı. Onları indirdim. Ancak onlar arkadaşlar çok başarısız oldu. Bambaşka bir şekilde çeviriyor. Yani atıyorum buradaki İngilizce native İngilizce ama altta yazan A1 İngilizce çevirerek yazıyor size İngilizcesini. Duyduğunuzla bambaşka yazıyor. O yüzden Language Reactor bu konuda başarılı arkadaşlar. Prime Video'da da kullanabiliyorsunuz. Bu özelliği bilmiyordum. Çok mutlu oldum. Uzantı eklediğimi sanıyorum. Hani diyorum ki ben bu uzantıyı indirdim ama niye yok? Sadece eklememişim. Umarım <laughs> faydalı olmuştur. Bana gülenleriniz de olacak büyük ihtimal, bilmiyor muydun diye. Neyse, takip etmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.